Merhaba arkadaşlar. Sizlere PRIMEDIC XD 300 marka defibrilatörü tanıtacağım. Cihazımızın 4 portlu bir EKG kablosu mevcut. Pulse oksimetremiz mevcut. Portatif kullanım için bir adet pil, enerji yüklemek için elektrik kablomuz ve ana gövde bulunmaktadır. Öncelikle EKG kablomuzu siyah noktalar, cihazın da üzerindeki siyah noktaya karşılıklı gelecek şekilde takıyoruz. Aynı şekilde pulse oksimetre kablomuzu da siyah noktalar ve cihazın üzerindeki siyah noktalar karşı karşıya gelecek şekilde yerine yerleştirdik. Şimdi cihazımızın pilini takabiliriz. Cihaz pilini taktığımız zaman kilitlenme sesi gelecek ve cihaz kendiliğinden otomatik açılacaktır. Arkadaşlar, cihazımızın montajını tamamladıktan sonra hastaya uygulamaya geçeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken, kabloları bağlarken trafik ışıkları kuralına uymamız gerekiyor. Sağ omuzdan başlayarak kırmızı, sarı, yeşil ve siyah kablolarını monte edeceğiz. Önce kırmızı, sonra sarı, sonra yeşil ve siyah kablomuzu bağladık. Daha sonrasında pulse oksimetre kablomuzu da hastaya bağlıyorum. EKG kablosunu ve pulse oksimetre kablosunu yerleştirdikten sonra ekranda iki kanal EKG ölçümü yapabiliyoruz. Bir ve ikinci derivasyonları görüyoruz. Üstte burada manuel tuşuna basarak alt ve üst tuşlarıyla diğer derivasyonları da görebiliyoruz. En altta da pulse oksimetre değerini görüyoruz. Arkadaşlar, EKG kablolarımızı yerleştirdikten sonra hastaya defibrilasyon uygulamayı yapacağız birlikte. Hastaya şok uygulayabilmek için öncelikle cihazın üzerindeki manuel tuşuna basıyoruz. Sonra vereceğimiz, uygulayacağımız jölü ayarlıyoruz. Daha sonrasında uygulama bölgelerine jel sürüyoruz. Jeli mutlaka hasta üzerine sürüyoruz. Kaşıklara kesinlikle sürmüyoruz. Kaşıkları elimize aldık.
Önce cihazımızı yüklememiz gerekiyor. Yükleme için Apex tuşuna bir kere basıyorum. Basıp bekliyorum. Cihaz kendini şarj ettikten sonra Apex kaşığımı Apex'e, sternum kaşığımı sternuma yerleşiyorum ve dikkat şok veriyorum. Hasta ile teması kesin diye yüksek sesle etrafıma sesleniyorum. Daha sonrasında Apex tuşu basılıyken sternum tuşuna da aynı anda basıyorum ve şok uygulamamı yapıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken Apex tuşu ve sternum tuşuna aynı anda basılı olması gerekiyor ki şok versin. Önce birine sonra birine basarsanız şok vermez. Arkadaşlar şimdi defibrilasyon uygulamasından sonra kardiyoversiyon uygulaması yapacağız. Hastaya kardiyoversiyon uygulama kararı verdikten sonra cihaz üzerindeki senkron tuşuna basıyoruz ve uygulayacağımız jülü seçiyoruz. Daha sonrasında uygulama bölgesini jelledikten sonra Apex tuşunu, Apex kaşığını Apex'e, sternum kaşığını sternuma yerleştirip Apex tuşuna basıp cihazın şarj olmasını bekliyorum. Cihaz şarj olduktan sonra Apex tuşuna ve sternum tuşuna aynı anda basıp bekliyorum. Cihaz kendisi kardiyoversiyon uygulaması yapacaktır. Bu şekilde de kardiyoversiyon uygulaması yapmış olacağız. Cihazın sağlam çalıştığını anlayabilmek için cihazı açık hale getirip manuel tuşu kapalı iken kaşıklar üzerindeki tuşlara basarak cihazın şoklama mekanizmasının çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Uzun süre kullanılmayan veya şok uygulanmayan cihazlar en az haftada 2 kez şok uygulaması yapılarak cihazın sağlıklı çalışması yönünde uygulamalar yapılabilir. Bunun için cihaz açıkken manuel tuşuna basılarak en küçük jülden başlayarak kaşıktan cihaz doldurulur. Sırasıyla yükseltilir ve tekrar en yüksek değerden geriye gelerek cihazımın her güçte çalışıp çalışmadığını kontrol ederiz. Cihaz ambulans içerisinde bulunan şarj ünitesine tam olarak yerleştirildiğinden emin olunmalıdır. Aksi takdirde hareket esnasında düşebilir, hem cihaz hem hasta ve personel yaralanmasına neden olabilir. Çocuk ve bebeklerde şok uygulayabilmek için kaşıklarımızın altından tutup saat yönü tersine çevirerek kaşık aynalarını çıkartıyoruz. Cihazımız bu şekilde çocuk ve pediatrik vakalarda defibrilasyon uygulamak için hazır hale gelmiş oluyor. Tekrar daha sonrasında işimiz bittikten sonra yine aynı şekilde yerine yerleştirip saat yönünde çevirip kilit sesini duyduktan sonra Kaşığımızı yerine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, nöbet teslimlerinde defibrilatörümüzün çalışıp çalışmadığını düzenli olarak kontrol edelim.